Sema, Elest bezminde Hazreti Allah'ın Elestü bir Rabbiküm diye sana hitap ettiğini kitaptan satırdan okumakla değil, kalbinin duyuşuyla, haşyetle, muhabbetle onu duyup kendiliğinden o cezbeye kendini kaptırmanın adıdır diyor sema. Semazenin bu tennuresi derler ki kefen. Ama gel de bunu gençlere anlat. Yaşamak damarlarından akarken ölümle mi anlatacaksın İslam'ın güzelliğini? Bu şöyle anlatalım, hafife almayın ama lütfen. Yanmayan elbise bu. Nasıl atmosferden geçerken yanmayan bir elbise var. Bu ahlak-ı Muhammediye işaret. Bunu giyinirsen üzerine ateş seni yakmaz diyor. Allah, Allah, Allah diye dönüyor. Şimdi Mevlevi ayinin sonunda Kur'an-ı Kerim okunuyor. Neden? Bu meydanda seyretmiş olduğunuz, sizin de maceranızı anlatan, işte bu bir yarım saat, bir saat içerisinde serencamı ortaya koyan hakikatlerin hepsi Kur'an'da mevcuttur demektir.
Biz bu ritüelin, bu hareketlerin ne olduğunu karşı tarafa güzel biçimde aktarırsak, kendileri buna sahip çıkarlar ve daha da ileri bir noktaya götürürler diye düşündük. Bu meali sema ile insanımıza yaptığımız işin ne olduğunu ve aslında yaptığımız işin sizlere, hepinize ait olduğunu göstermek. Meali sema budur. Mesnevi derslerini, sema ayinleriyle alakalı yapılan hizmetleri o kadar güzel yaptı ki Kocaeli başına tacı koydu.